Döktüğüm her gözyaşımda yandım bin ah ile ben. Kırıldı kollarım, tutmaz ellerim. Kaldım ben yarım. Biçare koydun beni apansız bu günah ile sen. Ben yarım, sen yarım. Senle tamım, ben seninle varım. Çiçekler soldu, artık hasretinden gelmedin diye. Mutluluktan hiçbir eser bil ki kalmadı bende. Bir hayaldin madem, bu hicran bitmez, bu hüzün niye? Küçük bir kırıntı da olsa sevgi kaldı mı sende? Anlarsın hislerimi, bir gün gönlüm değse gönlüne. Beni yakan aşkın ateşi bir gün seni de yakar. Belki bir gün sen de düşersin sevda çölüne. Kum gibi yanar ruhun, inan erir, mum gibi akar. Sen uçsuz bucaksız çölde bulduğum en gizli vaha. Düşümdeki seninle asla geçmez bu susuzluğum. Gönlüme senden başkası giremez. Girmedi daha susuzluğum sana. Sebebi sensin yorgunluğumun. Hiçbir şey soğutamaz şu yüreğimdeki yangını. Kor yürek göğsümde, dokunsam acır, ellerim yanar. Bir hayale sevdalıdır bu düşkün gönül yorgunu. Gerçek aşkını bulup sevdiğine ne zaman kanar?
Düşümde işledim bu suçu. Seni düşümde gördüm. Binlerce kez yargılandım, bin defa infaz edildim. Her dirilişimde sana vuruldum, hep sana döndüm. Senden başka ne varsa unuttum. Her şeyi sildim. Sen asla bilemezsin sensizliğin ızdırabını. Sen bilemezsin yüreğimdeki bitmeyen sızıyı. Sarhoşluğumu, beni alt üst eden düş şarabını. Sen bilemezsin kaderi, bilemezsin alnımızdaki yazgıyı.